80 kilo ohm demiş. Kahve, gri, sarı. Buradan bulalım onu. Neresi? R3. R3'te R2'nin altına kalıyor. O zaman şurada. Entegre ise zamanlamayı. İstersen baştan anlatayım. Buradaki entegre bizim hareketi algılıyor. Hareket olduğu zaman şuradaki zamanlayıcı entegresini tetikliyor. Zamanlayıcı entegresi de saymaya başlıyor. Ne kadar süreye ayarladıysan o süre dolduktan sonra.
Şimdi bir database oluşturuyorum burada. Bekleme moduna geçiyor. Bir URL bittiğinde hemen ikinci URL. Şimdi tabi dediğim gibi hepsini yapmamıştım. Sadece şu paylaşılan klasörleri yapmıştık. Buradan bir klasör. Bir de tagler tablomuz olacak. Burada da iki tane kolon yeterli olur. Bir ID. Bilgilerini değiştireyim arkadaşlar. Buradaki dbphp'mizi alalım. Çünkü filtre falan koyduk arkadaşlar oraya. Şurası mesaj olacak arkadaşlar. Tablom değişti. Localhost root. Her şey aynı arkadaşlar. Şuralar yok. Bunları yapmayalım şimdilik. Yani eğer site tutarsa yaparız.